Niye böylesin insan? Ne bu kalbini sarsan? Hani dönmüştün pişmanım demiştin Allah'a yalvararak. Unutur musun, yorulur musun ya da kör müsün? Seni ateşe götürüyor bu insanlar, bunu gör ona gel bugün.
Herkese merhaba. Çok üzücü bir olayla karşınızdayız. Ama bu seferki geçmişten veyahut da anormal ve paranormal bir durum değil. Düpedüz insanların canını hiçe saymakla alakalı bir video. Elbette ki bu tarz içerikler bizim kanalımızda yer almadığından siz de çok garipseyebilirsiniz. Ama bu olay bizim için gerçek bir karanlığın sesidir. Ve karanlığın sesi olarak bazı gerçekleri dışa vurmak bizim vicdan borcumuzdur. Bu üzücü olayda ve bir o kadar da ihmal sonucu kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet diliyoruz, yaralara acil şifalar ve kalanlara da başsağlığı diliyoruz. Aslında konuşacak çok başka konular var ama şu an doğal felaket olarak adlandırılan ama aslında doğal olmayan bu felaketi ve ihmalleri konuşmak boynumuzun borcudur. Bizi millet olarak bu kadar çok yoran, üzen, inciten, hala yarası tutmamış felaketler ve cinayetlerin hüznünü yaşarken bu tarz felaketlerle karşılaşmak da ayrıca bir trajikomik durum değil mi? Otel neymiş, neredeymiş, kiminmiş, kim yönetiyormuş, kim denetlemiş, sahipleri kimlermiş, ne kadar boş sorular değil mi? Bu yapıların kime ait olduğu ya da ülkenin neresinde olduğu, içinde kaç bin kişi barındırdığı, büyüklüğü ya da küçük olması ne kadar saçma geliyor kulağa değil mi? Gerçek sorunun ilki güvenli mi? Olmalıydı oysa ki. Başıma bir şey gelir mi? Çocuklarımla orada güvende olabilir miyim? Olası bir doğal afette bizi güvenli bir bölgede tutabilir misiniz? Hastane ve itfaiye hatta polis ulaşımına yakın mı olası aksiliklerde bizi koruyacak ve idare edecek gerekli tedarikler mevcut mu? Bunları sormalısınız. İster beş bin verin, ister elli bin. Can bir tane, kesinlikle bu ihmal sonunun da herkes hesabını sormalı. Adaletin arkasında değil, önünde koşmalı bu ihmalin sebebiyet verdiği bu felaketin üzerine kapatmamalı. Nasıl anlatılır, ne söylenilir, tam olarak konuyu nereden girilir bilemiyorum. Öncelikle mühendis olan, bu işle uğraşan kişilere sesleniyorum. Lütfen para için ben okudum, denetledim, yaptım, bununla uğraştım diyerek lütfen insanların canını hiçe saymayın. Yaptığınız o otellerde, o yurtlarda, o binalarda siz ve sizin çocuklarınız, sizin torunlarınız da oturabilir. Öncelikle bunu göz önünde bulundurun. Kendi evinizi nasıl dayanıklı, güvenli, hiçbir şekilde yangında, depremde, selde, doğal afette yıkılmayacak şekilde yapıyorsanız lütfen iş adı altında yaptığınız her projede bunu göre ayarlayın.
Eğer size teklifinizin altında başka şeyler sunan insanlar varsa o insanların işini lütfen almayın. Lütfen o insanların işiyle hiçbir şekilde alakadar olmayın. Bunu önce vicdanen sonra da gelecek nesillerinin için yapın. Gelelim denetleme işlerine. Cebine üç beş kuruş para sokuldu diye olmayacak yere ruhsat veren, sırf kendisine bir pay veriliyor diye denetlemeyi para ile yapan ve sırf kendi çıkarı için olmamış her binaya kusursuz damgası vurarak reklamını yapan ve işlerini gerek mal gerek para ile çıkar ilişkisi savunarak insan canını hiçe sayan herkese yazıklar olsun. Ve en ağır cezalar bu insanlara uygulanmadan asla yasa ve adalet kelimesini kimse kullanmasın. Yapılan, yapılan hiçbir şekilde onaylanmamış, hiçbir şekilde altına, üstüne getirisini bakılmamış hiçbir projeye ruhsat verilmemeli. Verilen ruhsatların iş bitiminde denetlenmesi gerekli ve denetlendikten sonra eksikler göz önüne tutulup açılmasına olanak tanınmamalı. Olanak tanınan bu ticarethanelerin bütün dört dörtlük her şey yapıldıktan sonra açılmasına müsaade edilmeli. Açıldıktan sonra da senede bir belki altı ayda bir mutlaka denetim yapılmalı. Siz ruhsatı verip işin içinden çekilerek milyonlarca insanın canını tehlikeye atıyorsunuz. Ticarethanesini düşünen kişiler zaten insan canını hiçe saymışlar. Hiçe saydıkları şey sizin de canınız. Oraya dediğim gibi sizden birinin gitmeyeceğini nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz orada sizden birinin can vermeyeceğini? O yüzden bunları göz önünde tutarak ona göre doğru dürüst işlerinizin başında durun. Herkes bir yerden konuşur, haklı olarak konuşur. Bugün benim canımdan can gitmediği için mi susmam gerekiyor? Aman bana bir şey olmadı, bana ne mi demem gerekiyor? Tabii ki de bir şeyler söyleyeceksiniz. Tabii ki de bir şeyler arkasında duracaksınız. Tabii ki de bir şeylerin altını dolduracaksınız. Böylelikle biz oluruz. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek nereye kadar yaşamaya düşünüyorsunuz? Yarın bir gün aynı felaket beni bir yerde sıkıştırır, beni bir yerde bulur diye de mi düşünmüyorsunuz? Hatta çoğunuz Allah'a inanmıyorsunuz, karmaya da mı inanmıyorsunuz? Gerçekten sesinizin çıkması için canınızın mı yanmalı ya da ailenizden biri mi yok olmalı? Biri cinayete kurban mı gitmeli? Söyleyeceğimiz daha çok şeyler var ama düzgün şekilde yapmadığınız şeylerin altına bunu şükür diyerek geçiştirmezsiniz. Siz bütün önlemleri almakla mükellefsiniz. Siz bütün önlemleri alırsınız, her türlü tedariğiniz vardır, her türlü her şey eksiksiz yapılmıştır. Ama yine de olan olmuştur, buna Allah'tandır diyebilirsiniz. Ama hiçbir şekilde önlem alınmamış, ihmali olan hiçbir şekilde insanların canını göz önünde tutmayıp sırf para için bazı belli başlı şeyleri göz ardı edip de bunu da gerek yok dediğiniz her şeyde insanların canından eden sizsiniz.
Bu bir kaza değil, bu bir felaket değil, bu bir cinayet. Niyetimiz insanların kalplerini kırmak değil, sadece olayları yargılamak. Bir avukata avukatlık, bir savcıya savcılık, bir doktora doktorluk ve bir mühendise de mühendislik öğretilemez. Siz kendinizi vicdanla yoğurup ona göre hareket edeceksiniz. Olmayacak şeye olur demeyeceksiniz. Yapamayacağınız işe yapılır demeyeceksiniz. Sonuna kadar doğru olanı savunacaksınız ki arkanızdan gelen milyonlarca öğrencinize de arkanızdan gelecek olan neslinize de bırakacak bir şeyiniz olsun. Geçmiş olan şeyleri söylemiyoruz bile. Bugüne kadar başımıza gelen her türlü felaketin altında bir ihmal çıktı. Bu ihmaller göz ardı edildikçe insanların birbirine düşmesi, insanların feci şekilde can vermesi ve insanların tabii ki de karşılıksız olarak sorumluları suçlaması çok normal değil mi? Bu büyük yangın ve kaybettiğimiz canlar için çok üzgünüz. Söyleyebileceğimiz daha ağır ithamlar varken en yumuşak haliyle burada konuşuyoruz. Çünkü sebebi gidenin geri gelmemesi ve bundan sonra daha fazla can kaybetmemek olması umuduyla herkes kendi canı için çirkefleşir ama o can hepimizin canı da olabilir. Birbirimize intikamlarda bulunmak yerine olan hepimize oldu, bu durumda sessiz kalmayız, canımızı yaktırmayız. Gerekirse herkese savaş açarız ama asla bir ihmale daha can vermeyiz diyerek birleşerek birbirimize sahip çıkmalıyız. Yoksa onlar bu deveyi gütmeye devam eder. Bizleri de daha çok üzerler. Her ihmalin sonunda yaşadığımız felaketi başka bir ihmal sonucunca yeni felaket yaşamamak dileğiyle.
Kanıyorsun bu dünyaya eyvah. Seni kimse anlamaz ondan başka. Düşünüp durur ne etsem ne yapsam. Düşün içindeki sen kimsin insan.